Hayallerini yaşamak isteyenler merhaba. Bugün sizlere otuz beş kırk beş yaş arasında en çok tercih edilen estetik işlemlerden bahsedeceğim. otuz beş kırk beş yaş arasında en çok tercih edilen işlem vücut estetikleri. Yaşla birlikte artık vücudumuz deforme olmaya başlıyor. Kadınlarda emzirme ile birlikte göğüslerde deformasyonlar ve doğumla birlikte yaşanan karın bölgesindeki sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu sorunların çözümleri için de meme estetiği ve vücut estetikleri devreye giriyor. Meme estetiği içerisinde en çok tercih edilen işlemler aslında meme dikleştirme ve büyütme işlemleri. Vücut estetiğinde ise en çok tercih edilen işlem karın germe veya liposuction işlemleri olmakta. Gençliğimize kavuşmak bu dönemde en çok arzuladığımız durumların başında gelmekte. Daha genç, daha fit görünmek istiyoruz ve bu nedenle bu ameliyatlara ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu ameliyatlar aynı zamanda aynada baktığımızda daha fit, daha genç görünmek istiyoruz ve aynada kendimize baktığımızda da kendimizi mutlu hissetmek istiyoruz. Bu ameliyatlar işte bunun için var. Meme ameliyatları emzirme sonucunda ve yer çekimi sonucunda deforme olan göğüslerimizin düzeltilmesinde fayda sağlamakta. Meme ameliyatlarında kişinin şikayetleri doğrultusunda meme dikleştirme, meme küçültme ve meme büyütme tercihlerini yapabiliyoruz. Burada önemli olan kişinin şikayetleri doğrultusunda doğru işlemleri uygulayabilmektir. Kişi eğer göğsünde bir sarkmadan ama bir hacim kaybından şikayetçi değilse bu durumlarda meme dikleştirme ameliyatları uygulanabilir. Eğer ki memesinin büyüklüğünden ve bunun sonucunda ortaya çıkan boyun ve sırt ağrılarından şikayetçi ise meme büyütme ameliyatı en güzel çözümlerin başında gelir. Diğer bir öneri de meme büyütmeler. Hangi hastalara mı? Örneğin emzirdiniz, doğum yaptınız, memenizde bir hacim kaybı ve bir sarkma meydana geldi. Bu durumda hem dikleştirme hem de meme büyütme ameliyatlarıyla daha güzel, daha iyi görünen bir meme formuna sizi kavuşturabiliyoruz. Vücut estetiği hakkında konuşacak olursak, liposuction ve karın germe en önemli kombinasyonların başında. Bu operasyonlar sonucunda aynada kendimize baktığımızda kendimizi daha fit ve daha genç görebiliriz. Ve bu durum kıyafet tercihlerimizi de olumlu yönde etkiler. Ve artık istediğimiz kıyafetleri rahatça giyebilir duruma gelebiliriz. Tabii ki en önemli kazançların başında da size kazandırdığı özgüven gelir. Hem meme estetiği olarak hem de vücut estetiği olarak artık kendimizi daha özgüvenli hissederiz. Çünkü giydiğimiz kıyafetlerin bize daha çok yakıştığını görürüz ve kendimizi daha genç görürüz. Sanki kaybettiğimiz on on beş yılı geri kazanmış gibi oluruz. Sonuç olarak bu tip şikayetleriniz var ise zaman kaybetmeden bize gelerek bu sorunlardan kurtulabilirsiniz ve yaşam kalitenizi de arttırabilirsiniz.